Arkadaşlar merhaba. iki Şubat iki bin yirmi bir Salı günü Vaal, South Africa, Güney Afrika Hipodromu gündüz yarışlarıyla e, beraberiz. Yedili Plase ve Altılı Ganyan e, tahmin kuşağımızla hep beraber arkadaşlar başlıyoruz şimdi. Yedili Plase birinci koşuyla başlıyor. Maiden bir koşu. İki yaşlı İngilizler bin metre çim piste çıkacaklar Vaal'de. Ee, arkadaşlar burada e, üç numaralı Kuma, e, Kuma L. Habitson, bu Türkçe e, şeylerle bağdaşınca gerçekten e, garip geliyor. Arkadaşlar bu safkan diğerlerinden çok daha ötede. dört dört zaten gördüğünüz bir aralıkta zannedersem, bir de Ocak ayında iki tane dördüncülük yapmış. Bu safkanı tek geçebilirsiniz e, veya hepsini yazmak zorundasınız. Çünkü ne oldu gerçekten belli değil diğerlerinin. E, baktığımız zaman da şeyde de bayağı e, oranları falan da bayağı bir e, birbirlerine yakın. O yüzden e, Kuma'nın geçeceğini düşünüyorum ben. Evet, e, yarışın üstüne Kuma getirecekler. Arkadaşlar burayı üç olarak tek olarak öneriyoruz. Evet, altılı Ganyan'ın ilk ayağı ikinci koşuyla başlıyor. Maiden bir koşu. E, şunu öncelikle hatırlatmak isterim ki Vaal, e, Güney Afrika gibi e, işte Turffontein var, e, Scottsville eklendi, e, Greyville var. E, Güney Afrika'daki bu altılı ganyan olsun e, tevziler hani kırk elli bin, bilemediniz altmış yetmiş seksen, en son bir seksen bin gördüm gerçi. Arkadaşlar bu Şanlıurfa'daki e, yedili plase hatırlamıyorsam e, dün akşam yüz bin T L'ydi. Yani e, ben anlamıyorum T C K neden ısrarla bu kadar e, arka plandaki bir e, yarış e, yerini koyuyor. Herhalde renklendirmek için yapıyor bu işi yani. Bak ben dünyanın her yerinde yarış veriyorum size diye. Önemli değil, biz görevimizi yapalım yabancı yarışlar kanalımız olarak. Evet, e, buradaki maiden koşu iki yaşlı İngilizler zor bir koşu gibi gözükse de tabii ki e, üç numaralı Heaven's Girl, Craig Zackey'in bindiği burada bizim ilk safkanımız arkadaşlar. Daha evvelden de bir e, birincilik yapmış. Gördüğünüz gibi birincilik var orada. Bunda, buradaki maiden anlayışı çok daha farklı biliyorsunuz. E, ikinci atımız ki bunlar ekürüler dört ve bir. Hindi Princess, Hindi Prenses ve Aston Belle. Burada daha çok biz tabii bir numara biraz daha ön planda tutmuşlar.
Ve son grubumuz altı numaralı Sound of Warning Hewitt'son'la. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar burayı üç, ekürüler bir başta olmak üzere bir dört ve altı olarak üç atla geçiyoruz. Evet. <clears throat> Altılı ganyanımızın ikinci ayağı üçüncü koşuyla başlıyor. Bu da e, maiden bir koşu yine. üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çim pistte on dört tane e, safkan İngiliz atı burada piste çıkacaklar. E, baktığımız zaman burada da dört tane safkan bizim dikkatimizi çekti. Bunlar da altı numaralı Shadow Creek e, Simmons'ın, iki numaralı Meçebisi Sam Brown. E, bu Turffontein'de en son bir üçüncülük yapmış arkadaşlar. Burası Vaal. Bakalım belki burada yarar ona. Bir numaralı Imperial Duke çok formda bir safkan. Kesinlikle kuponlarda olmalı ve beş numaralı Parallax, e, ilaç ismi gibi bu da. E, evet, e, Zeki'nin bindiği safkan. Burayı altı, iki, bir ve beş şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağını. Evet, altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçiyoruz. Dördüncü koşu arkadaşlar. Maiden bir koşu bu. üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çim piste çıkacaklar. Ee, bu da bir maiden koşu olarak gözüküyor. Ee, arkadaşlar dördüncü koşuda biz e, bir safkanı çok beğendik. Onu da kendimize tek olarak e, seçiyoruz. Seçtik. E, bu da e, yedi numaralı Seneskens, Seneskens Lerena'nın bindiği arkadaşlar. E, burada e, rakibi, tek bir rakipleri var. Bunda siyah ekürüler, yani altı ve dört, bilhassa dört e, rakipleri, ciddi rakipleri bunlar. Yani burayı eğer ekürüleri, yani tek geçmezseniz, yediyi tek geçmezseniz ekürleri de yanına ilave etmenize yarar olacaktır. Burada yedi numarayı biz bank olarak öneriyoruz dördüncü koşuda. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında. Evet, geçelim şimdi beşinci koşuyu, Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına arkadaşlar. Evet e, arkadaşlar bu beşinci koşuda üç ve yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre, e, burada uzun mesafeli bir koşu bu arkadaşlar. dokuz tane safkan burada start alacak ve dört tane safkan da buradan size tavsiyemiz oluyor. bir numaralı Odrop Hewitt'son'la e, bu ilk atımız arkadaşlar. İkinci atımız dört numaralı Zeal and Zest Ferraris'le, altı numaralı Port K Mora'yla Ve sekiz numaralı Gold Griffin, e, Amerikan orijin bu safkan arkadaşlar, Kumalo'yla. E, açıkçası sekiz numara bana göre e, bu e, yarışta e, en iddialı safkan. Kapalı gözlüğü de takmış. Kumalo da biniyor buraya. Bu Kumalo da biraz e, iyi jokeylerden e, bu hipodromda anladığım kadarıyla. Burayı bir, dört, altı ve sekiz şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. bir, dört, altı ve sekiz şeklinde geçiyoruz. Evet, altılı ganyanın şimdi beşinci ayağına geldik. altıncı koşudayız. Handikap üç ve yukarı İngilizler iki bin metre çim piste çıkacaklar. Burada da birinci altı bin dolar ikramiye var. Yaklaşık on bin dolar da zannedersem toplam ikramiyesi olan bir koşu bu. Arkadaşlar burada e, size bir sürpriz önereceğiz. E, kesinlikle yazın onu. Onu son at olarak söyleyelim. dört tane safkan var burada. üç numaralı Console Queen S. Kumo, Kumalo ile arkadaşlar. Kumalo. bir numaralı Legal Star Yeni ile Muzo Yeni. iki numaralı Wildflower Maujan'la. Ee, yani şu burası şöyle bir iki üç oldu ve size günün de sürprizi arkadaşlar gelirse çok güzel bir otuz ganyan falan var. Ee, bunu da yazmanıza var. on numaralı Tequila. Evet. Penny ile. Daha evvel de yapmış zaten burada birincilik e, arkadaşlar. Buraya dikkat diyoruz. Burayı biz üç, bir, iki ve on şeklinde sürprizimizi koyduk oraya. Geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi günün son ayağına yedinci koşu. on yedi onda gündüz artık son koşuda e, hava kararmak üzereyken Türkiye'de handikap bir koşu bu. üç ve yukarı İngilizler iki bin metre çim piste çıkacaklar. Burada da üç tane safkan aldık arkadaşlar size. Ee, ilk atımız Ekürüler iki numara Nabila. Bu e, Hewitson'ın bindiği. Bu Hewitson zaten her zaman için e, koştuğu zaman bir ya da iki tane koşu kesin kazanıyor, onu söyleyeyim size. E, buradaki Ferrari de iyi, Kumalo Zake de iyi, Yeni de iyi jokey bunlar. E, bazıları da arkadaşlar apranti, onu söyleyeyim size. E, mesela bazıları indirim alıyor. E, üç kilo, dört kilo, beş kilo, altı kilo gibi indirimler oluyor. Ee, Orada da dikkat edin derim. Bazıları apranti. Evet, e, burada iki numaralı Nabila ve on numaralı Ekürleri öncelikle başa koyduk. İkinci atımız da bir numaralı Jacoboy Maujan'la.
Ve son atımız da yedi numaralı Astral Plane Ferrari'si arkadaşlar. Burada e, size e, tavsiyelerimiz bunlar. Bilmiyorum, son bir birincilik yapmış ama e, orijini güzel olan bir safkan bu mesela. Yeri olanlar altı numarayı da buraya koyabilirler. altı numara She's a Cracker. Evet, e, bugünkü bu Vaal e, tahminlerimiz de arkadaşlar burada e, sona eriyor. Dördüncü koşuda bir tekimiz var. Gördüğünüz gibi yedi numara. E, dördüncü koşumuz e, Scansens ve rakipleri de Siyah Kürler dedik. Onun haricinde dediğim gibi biz herhangi bir bu ekip olarak, e, şahsi olarak da herhangi bir şekilde e, katılmıyoruz bu altılı ganyana ve ta-, tasfiye de et, e, tavsiye de etmiyoruz arkadaşlar. Yani akşam yarışları daha bana göre e, yani güzel. E, daima akşam yarışlarında çok daha rahat e, böyle ilgilenebiliyorsunuz, izleyebiliyorsunuz. Gayet güzel şekilde. Ben gündüz yayında koydukları yarışta da yani resmen soğutmak için mi koyuyorlar? Ne yapıyorlar anlayamadım yani. Evet, e, geniş ayrıntılara web sitemizden de e, marksportahmin nokta com'a üye olarak, ücretsiz üye olarak da ulaşabiliyorsunuz tabii ki. Arkadaşlar e-mail e, adresiniz olması lazım. E-mailsiz olmuyor. Yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok gerçekten. Bu bir, bir şahıs şeyi değil bu. E, sonuçta biz bir organizasyonuz. E, o yüzden e, bir ilişkilen bir e-mailiniz olması lazım, e-postanız. Ona göre de oraya gelen linke tıklayarak rahatlıkla giriş yapabiliyorsunuz. E, web sitemize artık devamlı söyledik bunları da. E, şimdilik e, bu kadar arkadaşlar diyelim ve e, Mahoning Valley, e, Amerika'nın arka hipodromları dedik, e, karşımıza çıktı. E, bakalım onunla ilgili de videoyu izlersiniz arkadaşlar. Hazırlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet, bol şans.